Bugün çok fazla dillendirildi Sergio Ramos konusu. Hatta bir süredir aslında Galatasaray'ın ilgisi olabileceği, şartlarını sorduğu, durumunu takip ettiği şeklinde haberler, iddialar var. Transferde en yetkili olan isimlerden birine ben az önce, hatta A Spor yayınına girmeden önce bu durumu sordum. Galatasaray'ın Ramos'la ilgili düşüncesi var mı? Bir teklifi, bir ilgisi var mı diye. Bence dikkat çekici olan kısmı şu: şimdilik yok diye bir cevapla karşılaştım. Tırnak içerisinde onu söylemek istiyorum. Yani o şimdilik ifadesi çünkü değerli. Bundan sonrası için bize ışık tutabilecek bir ifade. Onun dışında şahsi istihbaratımda, yani bu direkt olarak aldığım cevap, şimdilik yok şeklindeki cevap direkt aldığım cevap ama şahsi istihbaratım Galatasaray'ın Ramos'u ciddi olarak düşündüğü şeklinde. Daha önce bunu söylememiştim ama artık rahatlıkla söyleyebiliyorum. Galatasaray Sergio Ramos'u önümüzdeki sezon kadrosunda net bir şekilde düşünüyor. Şimdilik yok ifadesini de ben açıkçası şöyle yorumluyorum. Victor Nelsson'la ilgili durum takip ediliyor. Nelsson'un bir ayrılık süreci olabilir. Nelsson'un bir satış durumu söz konusu olabilir. Öyle bir durumda Nelsson'un yerine hiç macera aramadan, yani tutar, tutmaz, uyum sağlar, sağlamaz falan gibi bütün soru işaretlerini silecek ve prestij anlamında da Galatasaray'a önemli katkı sağlayabilecek bir Sergio Ramos düşüncesi var. Ama biraz daha beklemekte fayda var. O şimdilik <laughs> ifadesinden dolayı ben biraz daha beklemeyi uygun görüyorum ama net olarak şunu söyleyeyim. Galatasaray Sergio Ramos'u transfer etmeyi düşünüyor. Bunu rahatlıkla söyleyebiliyorum artık. Daha önce hiç bu ifadeyi kullanmamıştım. Yani Ramos'la ilgili tabii işte özellikle yaşıyla ilgili çekincesi olanlar var. Kariyerinin sonunda mı işte acaba sadece para kazanmak amaçlı bir transfer mi düşünüyor diye. Onu da şöyle ifade edebiliriz. Şimdi Suudi Arabistan'dan teklif bekliyor Sergio Ramos. Amerika'dan, M L S'ten ilgilenen takımlar var ama Galatasaray'ın ilgisi biraz burada işi değiştirebilir. Ramos geçen sene Paris Saint-Germain'de kırk maça falan çıktı ve mesela şöyle dakika olarak baktığımız zaman toplam dakika olarak dün onu, ona baktım. Nelsson'dan daha fazla dakika almış mesela. Yani süre olarak, yani yaş olarak diyoruz ya otuz yedi otuz sekiz oldu. Acaba tempoyu kaldırabilir mi? Fiziksel sıkıntı yaşar mı diye. Vallahi Nelsson'dan daha fazla dakika almış. Bir de Ramos gerçekten hepimizin gözü önünde zaten kariyerini yaşamış bir oyuncu. Belki de dünya futbol tarihinin gelmiş geçmiş en büyük sekiz on tane stoperinden biri diyebiliriz. Kimse buna itiraz etmez diye düşünüyorum. Kariyer olarak da, yetenek olarak da.
Onun dışında da en belirgin özelliklerinden bir tanesi çok profesyonel bir oyuncu olması. Yani idman ritmi olarak, kendine bakması olarak hiçbir zaman sorun yaşamayan bir oyuncu Sergio Ramos. Yani o tarafını çok kafaya takmaya gerek yok. Eğer böyle bir transfer gerçekleşirse yani Ramos'tan Galatasaray'ın herhangi bir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Bir kez daha söyleyeyim. Galatasaray Sergio Ramos transferini ciddi ciddi düşünüyor ama biraz daha zamana ihtiyaç var gibi duruyor.
Evet, yani Sergio Ramos'u aslında uzun uzun anlattığın izleyicilerin de en çok merak ettiği isimlerin başında geliyordu. Yani Ramos öyle bir oyuncu ki bazı isimler vardır. Ee, biz de yayınlarımızda hep konuşuyoruz. Yaşı olmayan futbolcular var ki bence Ramos da bu oyuncuların başında geliyor. Hemen yayına girmeden önce böyle Twitter'da dolaşırken bir de tweet gördüm. Sergio Ramos kariyerinde eksik olan o, e, Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanmaya geliyor gibi bir tweet vardı. Gerçekten o da hem güzel bir tweetti hem de yani Ramos'un gerçekten o parçalı formayla bir Şampiyonlar Ligi maçına çıkmasını herhalde hepimiz çok isteriz.
Ya gerçekten bir de hakikaten sembol oyuncu. Yani işte yetenek, başka şeyler, böyle isim falan, bunlar tabii ki çok önemli, çok insanları heyecanlandırabilecek şeyler ama yani bir anda gelip takımın liderlerinden biri olacak, işte taraftarı heyecanlandıracak. Düşünsene böyle Rams Park'ta Eylül ayında bir Şampiyonlar Ligi maçı. O
Bir Real Madrid maçı belki de.
O daha tatlı olur tabii de. Gerçi yani illa fantezi aramayalım. Daha iyi, daha düşük şeyli bir <laughs> takım da olabilir yani. İlla hikayenin tamamlanmasına gerek yok. Real Madrid gelmese de olur. Biraz daha böyle dişimize göre bir takım seçelim biz orada. Eylül ayı, güzel bir hava. Böyle şey başlıyor. Cimicip başlıyor. Şampiyonlar Ligi marşını duyuyoruz ve oyuncular yavaş yavaş geçiyor böyle işte. En başta Fernando Muslera kaptan. Angelino geliyor, Torreira geliyor, Paredes geliyor. Zaha'yı görüyoruz. En, en uçta da Sergio Ramos'u görüyoruz. Gerçekten müthiş bir görüntü olur o Şampiyonlar Ligi müziğiyle beraber. Galatasaray taraftarları bu anlara biraz hasret kaldılar son yıllarda. O yüzden gerçekten beni heyecanlandırıyor. Ben mesela olmasını çok isterim. Yani Sergio Ramos'u Florya'da antrenmanını takip etmek, maç sonu mikrofon uzatmak gerçekten yani hayal, hayal, hayallerimi süsleyen bir şey olur açıkçası.
Yani öyle bir oyuncu ki muhtemelen, e, yanındaki, ya çevresindeki oynayan isimleri de, e, muhtemelen hani bir üst seviyeye çıkaracaktır. Şimdi Ceren'i çok soran izleyicimiz var ya, biraz kendini, e, iyi hissetmediği için, e, yayından çıkmak istedi. Hani şu anda ciddi bir durumu yok. Çok merak eden, e, isimler de var, izleyicilerimiz var. Bunu da böyle söylemiş, belirtmiş, e, olalım. Lütfen.